Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evet, ben işten eve geldim ve direkt yemek işine giriştim gördüğünüz gibi, yoksa aç kalırız bugün. Şimdi ben ne yapacağım? Bu arada her yeri de açtım. Gördüğünüz gibi makine boşalması gerekiyor. Tekrar yerleşmesi gerekiyor. Yemek yapılması gerekiyor. Gerekiyordu. Yemek ve temizlik yapmaya gelmişiz biz bu dünyaya arkadaşlar. Ben bunu anladım. Başka bir şey değil. Yemek yap, ortalığı toparla, sofra kaldır, sabahleyin kalk, çocukları götür, çocukları al, git gel vesaire vesaire. Yani hayatımız bu şekilde geçiyor. Ve ayaklarımın altı şu anda sızlıyor. Bu arada inşallah Semmelbröselimiz vardır. Çünkü var mıydı yok muydu pek emin değildim. Varmış Allah'tan. Şimdi hemen şunları yapalım. Bu arada gelirken de yumurta aldım. Yumurtalar da bayağı bir ufak. Şimdi 2 yumurta kırdım. İçerisine biraz süt ekleyeceğim. Ve hemen fırına yollayacağım. Patates de güzelce yıkayıp onları da fırına yollayacağım. Biraz da içerisine tuz koyalım. Taze fasulyem var dolapta. Onu da çıkarayım. O da ılınsın. Anca ılınır. Bunun yanına hemen patates ve biraz biber falan atarım. Soğan atarım. Domates atarım. Özgür o şekilde seviyor. Schnitzel yemiyor zaten. Yani bazen yiyor, bazen yemiyor. Öyle söyleyeyim size. Şimdi hemen bunları bir an önce yapıp fırına yollamam lazım. Çabuk çabuk olsun. Oh. Evet. Şu tabağı alt olarak alalım ki sağa sola şey yapmasın. Evet, benim günüm böyle geçti. Sizlerin günü nasıl geçti arkadaşlar? Umuyorum ki hepiniz iyisinizdir. Bu arada bir şeyler yaparken konuş ama bize de göster diyorsunuz. O yüzden sizi hemen şöyle yanıma alayım. Hatta şöyle alayım. Hem konuşalım hem de görün. Şimdi vallahi benim günüm bugün bayağı bir yoğun geçti. Aşırı yoğundu. Anlatamam size. Noel zamanı geliyor ya bir de. Şimdi bunların Noel alışverişi, daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Noel kekseleri, Noel kurabiyeleri yapacakları için aşırı derecede alışveriş yapıyorlar. Normal zamanda kurabiye yapmıyorlar fazla. Ama kurabiyeleri de gerçekten çok lezzetli oluyor. Yani nasıl yapıyorlar bilmiyorum ama aşırı lezzetli oluyor. Kendi yaptıkları. Dışarıdan aldığınız zaman o kadar lezzetli olmuyor. Ama kendi yaptıkları kurabiyeler inanılmaz lezzetli. Yani Burada yaşayanlar zaten biliyordur diye düşünüyorum. Ve senede bir kez yapıyorlar dediğim gibi. Devamlı öyle kurabiyeymiş bilmem neymiş hayatta yapmazlar. Çok nadir yani. Çok nadir yapanlar var. Seneden seneye genelde dediğim gibi. Şimdi işte böyle arkadaşlar, çile, koşturmaca, başka hiçbir şey değil. Koştur babam koştur. Ay. Bu arada köfteyi dün şey demişsiniz, yumurtasız da oluyor diye. Valla ben bir kere yapmaya çalıştım arkadaşlar. Hatta internette baktım özellikle yumurtasız oluyor mu diye. Ve yumurtasız oluyor yazıyordu. Aynı sizin dediğiniz gibi ama benim köftem tutmadı. Yani neyi yanlış yaptım bilmiyorum. Ama benim köftem tutmadı. Hep dağıldı kızartırken. O yüzden hiç o riske girmedim bu sefer. Direkt bolognese sosu yaptım. Bu arada bir de bir yanlış anlaşılma olmuş sanırım. O kıyma çözülmedi tam arkadaşlar. Kenarları çözüldü, ortası buzlu kalmıştı. Ve ben de ziyan olmasın diye tekrar buzluğa attım. Çözülmemişti yani. Bazılarınız yazmış ki çözülmüş kıymayı mı tekrar attın diye. Hayır, çözülmüş kıymayı atmadım. Evet, Semmelbrösel yetmeyecek sanırım. Yapıştı çünkü hepsi. Sadece şey attım. Evet. Evet, bu fırına acaba geri kalan sığacak mı onu merak ediyorum. Biraz böyle böyle sıkıştırarak yapacağım. Sonuncuyu da yapalım. Ve şnitzellerimizi atalım. Ondan sonra fırında hazır olsun. Daha saat 3.30 şu anda. Bir saat sonra falan atarım. Yani açarım. Ya da yarım saat sonra. Oğuzhan 4.30'da geliyor. Özgür de hemen hemen o şekilde geliyor. O yüzden biraz daha bekleyebilirler ama zaten biz de anca yaparız diye düşünüyorum. Şöyle biraz daha köşeleme. Tamamdır. Şimdi bunları hemen bu tarafa alayım. Arkadaşlar şu anda patateslerimi yıkadım. Özellikle bu minik patateslerden alıyorum ben fırına atmak için. Çok lezzetli oluyor. Şimdi üstüne hemen şöyle tavuk baharatı ekliyorum arkadaşlar. Çok lezzetli oluyor. Mutlaka deneyin. Ve buluyorum her yerine değecek şekilde. Ve bunları da hemen şöyle atıyoruz. Evet, bunlar da bu şekilde yeterli zaten, çok fazla gerek yok. Evet arkadaşlar, şu anda hazır. Üzerine hemen tereyağısını da koyacağım. Ve yemeğimiz hazır olmuş olacak. Şunları da kaldırayım. En hızlı şekilde hareket etmeye <laughs> çalışıyorum şu anda. Bir saniye, tereyağı çıkarmışım ama ve lakin. Gerçi tereyağı da değil bu ama neyse, yapacak bir şey yok artık.
Şöyle. Hemen üzerine şu şekilde ben tereyağı ekliyorum arkadaşlar. Tabii ki de bu tamamen tercihe bağlı. İster eklersiniz, ister tabii ki de eklemezsiniz. Dediğim gibi tamamen tercih meselesi. Ama bence bu şekilde daha iyi ve daha lezzetli oluyor. Mete ne yapıyorsun oğlum? Evet, bakın bu takıldı kaldı burada. İnce ince kesiyorum.
Çikolata aldım.
He?
Çikolata aldım.
Şokolade aldın. Kapıyı kapat. Soğuk gelmesin.
Anne yapsana.
Evet arkadaşlar. Yemeğimiz hazır. Sallama oğlum kafana. Açamadın mı?
Benim
Ellerin çünkü yağlı. O yüzden.
Evet.
Ha, cips yedin.
Benim
Şimdi bunu yiyeceğim. Sofrada ne yiyeceğim?
pilav. Pilav yapacağım mı?
Yapacağım. Evet arkadaşlar, şimdi pilavımızı yapalım. Bu çorbamız bozulmamış. O yüzden hemen bunu da şöyle kenara koyacağım. Şimdi şöyle alayım. Acele iş yaptığınız zaman bu şekilde, yani yapacak bir şey yok. Yemeğiniz olsa bile yanına illa bizim evde bir şey olmak zorunda. Yani bir taze fasulyeyle halletmiyorlar işlerini. Bana kalsa bana yeterli yani. Özgür'e kalsa da öyle ama işte çocuklar illa arıyor yanında bir şey. Bu arada ben neden bu kadar bağırıyorum onu da anlamadım ama sağsınız daha iyi duyun diye. <laughs> Şaka bir yana. Yani gerçekten niye bu kadar bağırıyorum anlamadım ama şimdi şnitzelimizi attık, pilavımızı yapalım. O da ortadan çıksın. Ah. Onu da halledelim. Hemen onu da yapalım. Şöyle. Şunu hemen yerine koyabiliriz. Sıvı yağımızı ekleyelim. Evet. Arkadaşlar saat şu anda 4'e 20 var. 40 dakikada <laughs> Beşiktaş. Yani yarım saat aslında da Yani şimdi fırınımı da açtım. 150 dereceye yavaş yavaş olsun. O yüzden onu şimdi bıraktım orada. Taze fasulyemi de çıkardım. Bakın mis gibi. Bir gün bekleyince daha lezzetli oluyor zaten. Şimdi burada ılınsın o kendi kendine. Çünkü biz fasulyeyi ısıtmıyoruz. Ilık yani soğuk yiyoruz. Çorbam da var dünden. Hiçbir şeycik olmamış. Onu da ısıtırız. Pilavım da oluyor. Bir tek sarımsaklı yoğurt yapacağım. Onun da şeyini çıkardım. Ortalığımı da toparladım. Şimdi birazdan buraya süpürge tutacağım. Ama 2 dakika bir soluklanayım diyorum. Evet arkadaşlar, şimdi yatak odasındaki çamaşırları topladım. Buradakileri de hemen hızlı bir şekilde toplayacağım. Makineye de çamaşır attım. Onlar da yıkansın. Bir daha onları asayım. Vallahi oturmaya fırsat yok ki arkadaşlar. Gerçekten yok. Arkadaş.
Arkadaş.
Evet.
Manyak.
Ayıp.
Ayoş. Değil mi? Ayoş değil mi?
Ayıp, evet. Evet, Oğuzhan da çıkmış geliyor. Fırınımı da açtım. Onlar da hallolsun. Bir daha sarımsaklı yoğurt yapacağım bir tek. Bir de ortalığımı süpürmem gerekiyor. Onun dışında daha bugün herhalde bir şey yapamam diye düşünüyorum. Çünkü çok yorgunum. Bu videoda ne kadar uzun olur, ne kadar kısa olur ondan da bir haberim. Çünkü böyle işten gelince fazla bir şey yapmaya vakit kalmıyor. O yüzden bu arada Amazon'dan ısmarladığım taraklar geldi arkadaşlar ama pek işe yaramıyor sanırım. Denedim, beceremedim, bilmiyorum. Birazdan göstereceğim size. Olmadı yani, ya da ben yapamadım. Neyse şurayı bir toplayayım ben. Evet, çamaşırlar da toplandı arkadaşlar. Bu arada beni bir gıcık, daha doğrusu hıçkırık tuttu. Anlatamam size teminden beri. Bu arada bu pilav pek istediğim gibi olmadı. Suyu az, az oldu. Üzerine su ekleyeceğim hemen. Çünkü pişmedi pirinçler. Neden öyle oldu anlamadım. Ama oldu, şimdi lapa olacak kesin. Bak görürsünüz. Neyse. Şöyle. Ay telefon. Alo. Ne yapayım? Sağ solu toparlamaya çalışıyorum. Sen ne yapıyorsun? Hı. Evet arkadaşlar, fırındakiler de oluyor. Saat şu anda 5'e 20 var. Bu arada size tarakları gösterecektim. Onları da hemen bir göstereyim. Dediğim gibi ya ben beceremedim ya da Telefonum mu çalıyor diye baktım. Ya da bilmiyorum. Bakın bir tanesi nereye gitti? Şöyle üçlü bir set halinde arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi şurada aralarda şeyleri var. Görüyor musunuz şunları? Ya da şöyle göstereyim. Bakın. Şunda daha iyi belli oluyor. Şu aralara takılması lazım saçlarınız normalde. Ayırmak için bakın şimdi. Ya bilmiyorum, herhalde ben beceremedim diye düşünüyorum. Bu arada kameramın da şarjı bitiyor. Şimdi bu tarağı bu şekilde taktığımız zaman, aşağı indirdiğimiz zaman hepsi aşağı inmiyor gibi sanki. Yani ya da çok fazla. Bakın. Böyle bu şekilde, bakın şu anda oldu gibi. Bu şekilde şu üsttekilerini alıp boyayacağız. Ayırmış oluyor yani, bakın. Ha oldu kız, bu sefer oldu, size göstermemi bekliyormuş. Ondan sonra bunu röfle yapıyoruz. Arada şeyler kalıyor. Anlatabildim mi? Mesela bu orta boy. Şöyle şu şekilde. Bu yok, bu en kalını. Bu orta boy. Bu da en incesi. Mesela bakın bu en inceyi denedim ben az önce. Tekrar bir deneyelim. Ve olmadı. Şimdi tekrar deneyeceğim. Evet, bakayım. Evet bakın bunda olmuyor. Yani bunda bir şekilde yani oluyor da olmuyor da. Şöyle bir dakika, şimdi belli olur. Yani işte idare eder, bilmiyorum. Bunlarla röfle yapmaya çalışacağım. Olacak mı olmayacak mı hiçbir fikrim yok. Bunları 5 euroya sipariş verdim arkadaşlar. Ve deneyeceğiz dediğim gibi ve göreceğiz. Şu anlık bir şey diyemiyorum. Bu arada duyduğunuz üzere makinem de çalışıyor. Fırında yemeğim de oluyor. Birazdan Özgür de gelir, yemeğimizi de yeriz. Bu videomu montajlayacağım da birazdan inşallah yayınlayacağım. O yüzden bugünlük bizden bu kadar olsun. Bizleri izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Karanlığa geçtik. <laughs> Çok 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 teşekkür ederim. Mete şunları kaldırıyorsun hemen.
Oui.
Hemen.
Ama.
Birazdan yemekten sonra ortalığı falan da süpürürüm. Her yer kırıntı çünkü muhakkak süpürge tutulması gerekiyor. Bu arada lafımı da bir bitiremedim. Videoyu da bir kapatamadım. Hepiniz Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.